Arkadaşlar, Dacia Duster'ımızın sahibini de şimdi soracağız. Yapılan işlerden memnun mu? Şöyle Şaban Usta hala çalışırken çekiyoruz. Evet dayıcım. Hoş geldin Şaban Oto Aksesuar'a.
Hoş bulduk, sabah bulduk.
Yapılan işlerden memnun musun?
Vallahi çok güzel olmuş. Çok güzel, gösterişi güzel. Yaptığı işi de dikkat ediyorum, bakıyorum. Özenerek, özenerek yapıyor yaptığı işi. Yani böyle yani giderse her taraf araba gelmesi lazım buraya. Özene özene.
Şaban Oto Aksesuar'dan memnun musun dayı? Yapılan işçilik, el emeği,
Ya, ya herhalde kendi kendine ben hasta değilim. Kendi araba yapılan işe ben şeyim ben.
fiyatlarımız, miyatlarımız nasıldır sence?
Fiyatlar normal.
Normal. Tavsiye ediyor musun buraya milletin gelmesini?
Herkese tavsiye ederim böyle güzel bir şey yapıyorsa, arabayı süslüyorsa
O zaman ne diyoruz? Herkes konuşur, Şaban Oto Aksesuar yapar.
yapar.
Buradan herkese selam. Bir el salla dayıcım. Buradan seni tanıyan herkese selam olsun. Şöyle arabanı da tekrar gösterelim.
Herkese selamlar.
Ben de bir şey söyleyebilir miyim?
Bir saniye bekle Şaban Usta. Plakamızı, arabamızı. Evet, son kapanışı da Şaban Usta'da yapıyoruz. Söyle Şaban Usta.
Temiz iş, helal kazanç, çalışmaya devam. Siz beni izleyin arkadaşım. Her zaman söylemişimdir, yine söylüyorum. Ben kimseyle rakip makip tanımam. Benim rakibim benim. Ben işime odaklanırım, işimi yaparım. Hayırlı işler.